Oo Keltoş müdür, ne yapıyorsun be?
Bakon gene ne yaptın?
Keltoş müdür, ben bir şey yapmadım. Sadece Feriha'ya bir şey söyledim. O da ağlamaya başladı hemen.
Bakon her gün bir yaramazlık yapmak zorunda ve bu, bu odaya gelmek zorunda mısın? Baktım ya her gün geliyorsun. Dün de geldin, öteki gün de geldin, öteki gün de geldin. Bu nasıl olacak Bakon?
Keltoş müdür, ben de bilmiyorum ki. Sınıfa giriyorum, bir şey yapıyorum. İrem Hoca doğru müdürün odasına diyor hemen. Bazen de sözüne sıfır veriyorum diyor. Yani ben de bilmiyorum ki.
Bakon vallahi bir kere daha bu odaya gelirsen vallahi de billahi de bu odada kalırsın. Ben de giderim bahçeye. Şimdi sınıfına gidebilirsin. Hadi git sınıfına.
Tamam Keltoş müdür, sınıfıma gidiyorum. Oh be, sonunda sınıfa geldim.
Evet, nerede kalmıştık? Aa, merhaba Bakon, hemen yerine otur. İstanbul kaç yılında fethedilir?